Murat Kurum demiş ki Ekrem İmamoğlu'na göre, kendi ağzından dinleyelim. Demiş mi?
Esenyurt düşerse bak bak lafa bak, lafın ağırlığına bak. Neymiş efendim? Mekke düşermiş. Ya Allah aşkına ya. Allah size, Allah sizi ıslah etsin. Bak Allah sizi ıslah etsin. Yahu Mekke ile Esenyurt ne alaka değil mi?
Şimdi evet, Allah Allah ıslah etsin. Peki Ekrem İmamoğlu bunu niye söyler abi? Niye böyle bir iftira atar? Bunun dikiş tutacağını mı zannediyor? Şimdi İstanbul'da acayip bir mücadele var. Mesela Fatma Şahin'le konuştuk. Fatma Şahin kendi ilinde çok rahat. Mesela Kocaeli Belediye Başkanı ile işte Tahir Büyükakın'la konuştuk. O da kendi ilinde çok rahat. Ama bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'nin gözü kulağı İstanbul'da. Murat Kurum'un üzerinde. Çalışması tam gaz devam ediyor. Gece çalışıyor, gündüz çalışıyor, mücadele ediyor, gülüyor, gül dağıtıyor, yeni şarkılar vesaire. Bunların hepsi güzel. Ama geçen gün Gazze ile ilgili konuştu ya. Şimdi Gazze, Gazze ile ilgili nasıl, nerede konuştu? Yani durup dururken şöyle mi konuştu? Ha, bu seçimi almazsak Gazze'liler demedi. Gazze ile ilgili bir buluşma gerçekleşti ve orada öyle konuştu. Gazze'ye sahip çıktı. Sonra Özgür Efendi çıktı, dedi ki e, Hamas bir terör örgütüdür. Durduk yerde ha. Abi o yetmedi. Şimdi bağladılar birbirine. Karşı mahalle bu işi çok iyi yapıyor. Bizim mahalle bu işte sınıfta kalmış durumda. Algı yaratma konusunda adamlar o kadar mahirler ki, o kadar mahirler ki aklınız durur. Hemen bağladılar. Seçen, geçen seçimde Cumhurbaşkanı Recep Erdoğan demiş ki ya İstanbul ya Sisi. Hop, bağlantı tamam. Sonra biraz böyle hani bir canları sıkıyor. Aa, Apo'da mektup gelmişti. O da tamam. E başka Öcalan'ın kardeşini T R T'ye çıkardınız. Aha o da tamam. Tamam, başka ne var? Başka? Ama bak Murat Kurum ne demiş? Murat Kurum demiş ki Ekrem İmamoğlu'na göre, kendi ağzından dinleyelim. Demiş mi?
Esenyurt düşerse bak bak lafa bak, lafın ağırlığına bak. Neymiş efendim? Mekke düşermiş. Ya Allah aşkına ya. Allah size, Allah sizi ıslah etsin. Bak Allah sizi ıslah etsin. Yahu Mekke ile Esenyurt ne alaka değil mi?
Şimdi evet, Allah Allah ıslah etsin.
Gerçekten Allah ıslah etsin. Abi ben aradım, taradım. Bizim Kübra Topsakal var. Kübra dedim. Benim e, yönetmenim, editörüm. Kübra dedim. Şunu bir tara. Murat Kurum'un böyle bir lafı var mı? Durdu. Kübra dedi ki, Hadi Bey ben duymadım. Ya Kübra sen atlamışsındır kızım, uyumuşsundur. Hadi Bey ben gece üçlere dörtlere kadar çalışıyorum. Yani mücadele ediyorum, her tarafı tarıyorum. Vallahi böyle bir konuşması yok. Ya kızım dedim sen Murat Kurum desteklediğin şey yapıyorsun. Yapma etme eyleme. Bu, bu konuşmayı Murat Kurum yapmıştır bu konuşmayı. Ekrem Başkan böyle kendiliğinden böyle bir şey uydurmaz dedim. Dedim ama Kübra daha fazla dedi. Hayır Hadi Bey dedi. En son baktı ki ben diretiyorum. Hadi Bey yok dedi öyle bir şey ya. <laughs> Allah yok, gerçekten yok. Yani kızın sinirleri bozuldu. Olmayan bir konuşmayı arayarak. Peki Ekrem İmamoğlu bunu niye söyler abi? Niye böyle bir iftira atar? Bunun dikiş tutacağını mı zannediyor? Sonra dönüyor, bunu söylüyor. Sonra dönüp diyor ki ben bir cami yaptırdım. E vallahi oraya imam atanmadı. Onun detaylarını öğreneceğim. Bugün de demiş ki ben gidip namaz kıldıracağım. Ya Ekrem Bey etme. Bak etme. Kurban olayım bu kadar da değil de. Yani sen kim? Namaz kıldırmak kim? Hani bir kere Yasin okudun tamam eyvallah. Elin kıçında Fatih'in kabrine girerken tekmeledin bir şeyler tamam ona da eyvallah. Ama böyle olmaz ki. Ben kıldıracağım. Allah! Ben kıldırırım. Ben kıldırırım sen kıldıramazsın. Mümkün değil. Onun için adam gündemde kalmak için her şeyi yapıyor. Murat Kurum'a acemi diyor. Acemi. Herkesin bir acemilik dönemi vardır. Sen de acemilik dönemin oldu. Murat Kurum'u bu ifadelerle küçümsüyor. Recep Tayyip Erdoğan'a hedef alıyor. Sen beni konuşacağına, ee, sen beni konuşma, enflasyonu konuş. Erdoğan zaten konuşuyor. Yani Erdoğan'ın olduğu yerde demişler ki, efendim kendisine demişler ki ikinci Recep Tayyip Erdoğan. Bu da diyor ki aa yok ben olmam öyle. <laughs> Yani Recep Tayyip Erdoğan'ı seni benzettiler. Dediler ki ikinci Erdoğan, sen de he, yok dedin. He! Vay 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 vay. Vay başıma gelenler. <laughs> Ya Ekrem Bey, sen Erdoğan'ın o koltuğuna oturmak için can veriyorsun ya. İkinci Erdoğan olmak için canını veriyorsun ya. Bunu Türkiye görüyor ya. Her gün enflasyon ne olacak, emekliler ne olacak? Peki İstanbul ne olacak? Orada bir şey yok İstanbul. Ama enflasyon, ama Recep Tayyip Erdoğan, ama ben o olmam, ama ben onun yerine olmam. Hayır beni benzetmeyin oraya.
<laughs> Ya Ekrem Bey etme. Bak şimdi Ekrem İmamoğlu'nun kendince bir takım gerekçeleri var arkadaşlar. Analizi doğru yapmamız lazım. Ekrem İmamoğlu aslında hem doğru yolda hem de yanlış yolda ilerliyor. Neden doğru yolda? Diyor ki aslında ben kardeşim diyor ya Murat Kurum, İstanbul sadece İstanbul diyor. Ben İstanbul'u düşünmüyorum diyor. Ne düşünüyorsun Ekrem Bey? Ben Türkiye düşünüyorum. Nasıl yani? Ya ben ezelden beri, işte geçen gün ne diyor? Ya o ben bir İstanbul Belediye Başkanıyım. Bir elimde ay, bir elimde güneş. Normal diyor. <laughs> Dedi ha. Şimdi böyle bir Ekrem İmamoğlu hayali Türkiye'yi yönetmek. Ama işte yanlış dediğim şeyi şimdi söylüyorum. Burada buralarda doğru gidiyor. Ben diyor Türkiye'yi yöneteceğim diyor. Yani etrafına söylüyor. Ve zaten şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin fiili lideri şeydir, Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu'na niye böyle konuşuyorsun? Türkiye konu enflasyon bilmem ne, adam lider. Konuşuyor. Liderliğini perçinlemek için. Ha yarın bir şey olduğunda şappadak hadi Özgür sen kaç, kaç, otur, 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 bitirir olayı. Ve bir kaygısı var. İstanbul'u kaybetmek demek Ekrem İmamoğlu için Türkiye'yi kaybetmek demektir. C H P'yi kaybetmek demektir. Agresif olacak, işte böyle iftiralar atacak. Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alacak, rakibini küçüm, küçümseyecek. Ekonomi ekonomi diyecek, Kanal İstanbul diyecek, diyecek de diyecek daha da önümüzdeki günlerde. Mesela geçen gün çok böyle hani meydan okuyor, ben yıkarım, ben yakarım diyor yani. Gemileri yakmış yani anlayacağınız. Ne için bu İstanbul'u almak için? Hayır. İstanbul'u aldığında Türkiye'yi alacağını bildiği için. O yüzden İstanbul'u kaybetmemek adına Ekrem İmamoğlu kendince her gün yeni doğru bir şey yapıyor. Ama ben o sırrı vermeyeceğim. Eksik bir şeyler yapıyor. Murat Ongun, onun danışmanı, eskiden veriyordu bir takım pasları. O da çok iyi yapıyordu. Ama orada bir eksiği var. O eksiği de ben çok tespit ettim net bir şekilde. Kamuoyu önünde de konuşmayacağım ki kopyalanmasın diye. Orayı tamamlasa eyvah eyvah diyebilirim ben size.